Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Saat 7 suları, tam dediğimiz bölgeden ayı geliyor. Şöyle size çekmeye çalışacağım. Bir tane burada ayı. Diğer ayı da taşın ucunda olması lazım. Evet, ikinci ayıyı da gördüm. Şöyle gördüğünüz gibi artık saatleri köyün içine doğru geliyorlar. Biraz sonra daha aşağı inecek. Yani size daha güzel görüntüler çekmeye çalışacağım. Telefon kamerasından ancak bu kadar oluyor. Şöyle bayağı da büyük bir boz ayı. Gördüğünüz gibi yani. Arkadaşlar geçiş noktası yok hayvanın. Yani geçiş noktası aslında şu boğaz. Muhtemelen zaten bu boğazdan inecek aşağıya. Çünkü şu karşıyla şu karşıyla orayı birleştiren tek yer burası. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı doğru geliyor. Yani emin olun ki arkadaşlar, 1-2 saat sonra bunun gibi yani abartısız yüzlerce ayı burada olacak. Çünkü şöyle gördüğünüz gibi Amazon ormanları gibi her iki tarafta. Yani buralarda yani yüzlerce ayı yaşıyor. Yüzlerce ayı da yani köyün içine geliyor arkadaşlar. Her taraftan geliyor. Orada bir tane ayı yok mesela. Orada iki tane ayı var. Ama şu anda diğeri arka yamaca doğru gitti. Bu ayı da aşağı doğru geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi boz büyük bir ayı. Size yaklaştırayım. Şöyle tam ağacın önünden geliyor. Tam çam ağacının önünde. Evet, dediğimiz gibi oldu. Çünkü yukarıya doğru yöneldi. Yukarıdan geçiş noktası var. Oradan muhtemelen gelecek buraya. Yani burada köpeğin önemi gerçekten bir hayli fazla. Yani köpekler sayesinde burada duruyoruz arkadaşlar. Köpekler olmazsa yani bir de şu anda bu olduğumuz bölgede yayla yerimiz de yeni. Dün bir, bugün iki. Hayvanlar da bilmiyor yani bizim burada olduğumuzu. Gece mesela sabaha kadar etrafımızda gezdiler. Ama köpeklerimiz sağlam. Yani köpeklere kuş uçurmuyorlar.
Şimdi o ayı biraz daha aşağı gelirse size daha yakından görüntülemeye çalışacağım. Artı geçen gün mezbahanenin önünde bir ayıyla sokak köpeğini gördüm. Çekme şansı buldum. Onu da videonun sonuna ekleyeceğim. Siz de görürsünüz. Hayvanlarımız da doydu. Keyifleri yerinde. Şöyle gördüğünüz gibi. Zaten böyle bir yeşilliğin içinde doymaması da <laughs> mümkün değil. Şöyle hayvanlar tabii çok zorlu bir kıştan çıktılar. Yeni yeni kendilerini topluyorlar. Şimdi biraz sonra o ayıyı da gidip görüntülemeye çalışacağım. Eğer ki karanlığa kalmazsak, çünkü saat şu anda 7.30-8 suları. Yani arkadaşlar doğamız gerçekten çok güzel. Yani sizler zaten beğeniyorsunuz ama yani burada yaşamak gerçekten bir başka ayrıcalık. Yani biz artık ayılarla, kurtlarla, domuzlarla da ahbap olmuş vaziyetteyiz. Yani artık ben ayı gördüğüm zaman, hele de böyle uzaktan gördüğüm zaman hiç önemsemiyorum. Yani ben burada belki de 100'ün üzerinde ayıyla belki 10 metrede karşılaştım. Çünkü bulunduğumuz araziye bakarsanız çok engebeli, ağaçlık bir alan. Yani yabani hayvanları çok yakın mesafede görme fırsatım da oluyor. Görüntüleme fırsatı da buldum daha önce. Ama yapacak bir şey yok. Bu doğanın döngüsü, onlarla güzel bu coğrafya. Biz de zaten mesela şimdi hayvanlarımı koyup dürbünümü alıp gidiyorum şu aşağıya. Aşağıdan oturup karşıda domuzların gelişini, ayıların gelişini izleyip zaman geçiriyorum. Yani burada elektrik olmadığı için, televizyon olmadığı için ben de zamanı böyle geçiriyorum. Yapacak bir şey yok. Yani tabiatla böyle birebir olmak gerçekten de çok güzel arkadaşlar. Aslan, Escobar. Yani bir 3-4 ay daha büyürlerse sırtımız yere gelmez. Ama ben köpeklerime bugüne kadar çok güvendim arkadaşlar. Yani çok yani nadir hayvanı yanaştırıyorlar sürüye. O da yani bazen hayvan gözlerini karartıyor. Köpeği filan artık silahı hiçbir şey takmadan aç olduğu zaman direkt geliyor yani. Ona da yapacak bir şey yok. Yani olabildiğince hayvanlarımızı korumaya çalışıyoruz. Geçen gün de işte kurt sürüye saldırmıştı mesela. Kurdu şahı boğdu ama yani o da istemediğimiz bir olay aslında. Yani bu hayvanlar gerçekten arkadaşlar doğada güzeller. Yani Doğa bunlarla güzel. Yani bunları görmesek, böyle kuru dağa taşa baksak gerçekten belki de bir anlamı yok. Bu canlılarla bu doğa gerçekten çok güzel. Yani bunlara zarar veren arkadaşları da buradan kınıyorum. Bazen de arkadaşlar yer bildirimi de istiyorsunuz. Hani nerede bu videoları çekiyorsun diye. Ben sadece ili belirtiyorum. Çünkü bulunduğumuz ortamı belirtirsek kaçak avcılar tarafından gelip hayvanlara da zarar verilebilir. Bu da bizim kesinlikle istemediğimiz bir olay. O yüzden kusura bakmayın. Yani arkadaşlarımdan da özür diliyorum, takipçi arkadaşlarımdan. Hani belki de onların taleplerine karşılık veremiyorum ama yani bunu da beni anlayışla karşılayacaklarını düşünüyorum. Çünkü bu coğrafyada kaçak avcılık gerçekten çok aşırı fazla. O yüzden yani bunu engellemek için biz de elimizden geldiğince yani en azından vesile olmayalım diyelim. Elimizden geldiğince yani tabii ki mücadele ediyoruz ama gördüğümüz var, yetiştiğimiz var, yetişemediğimiz var ama sadece bu hayvanlara insanların ulaşmaması için elimizden geldiğince çaba göstermeye çalışıyoruz. Yani şöyle şu boğazda da bir siyah ayı şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Ayı tam boğazın içinde. Gördüğünüz gibi o da geçiş yapacak. O diğer ayı da şuralarda bir yerdeydi. Büyük ihtimalle çamın falan arkasına girdi. Eğer aşağı inerse size görüntülemeye çalışacağım ama şu siyah ayıyı da görürseniz, yani siyah ayı da biraz daha havanın kararmasını bekliyor. Az daha karardı mı direkt buradan aşağı gelecektir. Şöyle şu karşı karın üzerine de gelip kayıyorlar arkadaşlar. Yani o aslında size inşallah nasip olursa, ben kendim çok gördüm ama size de göstereceğim. Yani öyle güzel oyun oynuyorlar ki karın üzerinde kayıyor, ta aşağı kadar geliyor, bir daha tekrardan çıkıyor yukarıya. Yukarıdan tekrardan geliyor aşağıya. Karanlık da çökmek üzere. Hayvanlarımız doydu ama yani gerçekten hala otlamak istiyorlar. Yapacak bir şey yok bizde. Ne zaman ki pes ettilerse o zamana kadar otarıyoruz işte. Şöyle. Bunlar da bu senenin kurbanlıkları arkadaşlar. Bunları da kurbanlık olarak satacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Al yerimiz de burada.
Şöyle gördüğünüz gibi hayvanlar yerinden oynamıyor bile. Yani cennetin içindeler sanki. Arkadaşlar Boyka babamla yukarı evin oraya gitti. Şaho'yu zaten yukarıda bırakıyoruz. Arılarımız var. Arılar ıssız kalmasın diye orada bırakmak zorundayız. Şimdilik dişi Lesi ile Escobar Aslan yanımızda. Hem yavru köpeklerimize de eğitiyoruz böylelikle. Hem hayvanlara alışıyorlar hem de işte yabani hayvanların birebir görüyorlar. Ne demişler? Ağaç yaşken eğilir. Biz de küçükten tabandan alıştırmaya çalışıyoruz. Emin olun ki burada inşallah yani başlarına bir şey gelmezse binlerce yabani hayvanla karşılaşmaları olacak onların. Geçen sene tam gene burada arkadaşlar. Burada bizim yayla yerimiz burası. Şöyle gördüğünüz gibi çadırımız da yukarıda. Size çadırımızı da göstereyim. Yine burada oturuyorduk. Yine bu saatlerde benim çok sevdiğim bir tane yavru köpeğim vardı. Onun babası bir arkadaşımın köpeğiydi. Yani benim köpeklerim değildi. İşin gerçeğini söyleyeyim size. Ama çok güzel yani, o da bir Escobar'ın değerinde bir yavruydu. Domuz geliyor arkadaşlar. Domuz tam buraya geliyor. Buradan köpekler kovalıyor. Büyük köpekler ilkbahar suyu olduğu için yani normalde köpekler cesaret edip atlayamıyorlar içine. Ama o yavru korkusuzca o ilkbahar suyuna atlayıp suda boğuldu. Yani o yüzden aslında ben buraya geldiğim zaman böyle benim üzerime bir ağırlık çöküyor. Yani biraz işlerim ters gidiyor ama mecburuz yani hayvanlar için. Köyün üstünde ekinler olduğu için buraya geliyoruz. Burada birkaç gün kaldıktan sonra da şu dağın arkasına gideceğiz yaylaya. Arkadaşlar yani inşallah ayı gelirse aşağıya erken, yani karanlık çökmeden size görüntüleyeceğim. Görüntüleyemezsem de emin olun ki bir sonraki videolarda kesinlikle görüntüleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi geçen gün mezbahanenin orada çektiğim ayı ve sokak köpeğini size aktaracağım. Videonun sonunda zaten izlersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.